Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bir önceki videomda römork videosunda römorku yapıyorduk. Şasi olarak bitirmiştik ama eksikleri vardı. Merak eden arkadaşlar vardı. Bunun ikincisini çekiyorum şimdi. Üçünü çekeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu size belirtmek istiyorum. Bu işlemleri yaparken çok ezbere yaparsanız bu iş olmaz. Ama benim videomu sonuna kadar dinlerseniz bir mantık çözersiniz. Bunun resmi boyutları da var. Onları da size anlatacağım. Önce yaptığımız sistemi size bir anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sistemde yani şunu söyleyeyim size. Ben daha rastlamadım hidrolik frenli bir römork veya hidrolik frenli bir karavan rastlamadım. Genelde halatlı frenli ama halatlı frenlilerde de çok insanlar rahat kullanamıyorlar. Şey yapıyor, yokuş inerken ısınmalar işte vesaire vesaire sıkıntılar yaşıyorlar. Geri geri giderken takılmalar. Şimdi arkadaşlar bunun frenli sistemini tamamen ben kendim yaptım. Yani şu gördüğünüz frenli sistemi ben yaptım. Sistem burada nasıl çalışıyor? Hidrolikli bizim frenimiz. Burada bir merkezimiz var. Arkadaşlar şimdi şuradaki şu mil bizim çeki okumuza kapline bağlı olan mil. Buradan bir yayla şuraya bir açıklık yaratıyoruz. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Buradaki bu 6 santim yay aralarını topladığınız zaman benim ölçüm öyle ki merkeze göre değişebilir. Bu tam kapandığında 6 santim bir geri gitme oluyor. Şu arkadaki gördüğünüz parça da bu mile sabit. Yani bu şaseye sabit, bu arabaya takılan kapline sabit. Şimdi buradan araba frene bastığı zaman bu parça ileri yürüyeceği için bunun içindeki mil arkaya baskı yapacak. Şu parçamız arkaya baskı yapıyor. Arkaya baskı yapınca da şu gördüğünüz şu parçayı şu yayın olduğu yerden merkeze doğru ittiriyor. Şu anda ben ittiremiyorum. Biraz sert. Buradan bunu merkeze ittiriyor. Merkeze ittirince de burada bir yayımız daha var. Bu yay ne işe yarıyor? Eğer bu yayı buraya koymazsak anlık böyle vurmalarda merkezimizi kırabilir, ayarlar bozulabilir. Bir ayar vidamız burada var. Ön tarafta bunun içine diş açtım. Bir de burada ayarımız var. Bunun haricinde bu dişin gerisini de tornada aldım ki bunun içindeki fibere rahat gitsin gelsin diye. Yani buradan frene basıldığı zaman buradan merkeze hidroliği basıyor. Hidrolik de arka tekerlere gidiyor. Yani şu anda sistem komple bağlanmış gördüğünüz gibi. Buraya bir tane T koyduk. Merkezi sağ sol tekerlere aktarmak için. Bir önceki videoda bunun ne dingili olduğunu tam olarak bilmiyordum. Parça ararken ne olduğunu öğrendim. Bu dingil Renault Megane 1'in dingiliymiş. El freni halatlarını hazır aldım, sanayide satılıyordu. El fren halatlarını bağladım. Kangoo'nun ön fren hortumu da bunun arka freniyle aynıymış. Hortumları da aldım.
Bunun haricinde arkadaşlar ben el frenini de bağladım. El freni ne için bağladık? Tekere taş koyuyorsun. İşte tekere taş koy kaymasın, ileri geri oynamasın diye. Ben buna el frenini de bağladım. Yani hem el frenimiz var hem araçta kullanabileceğimiz fren var. Şimdi bu daha fazla geliştirilebilir. Mesela bu römorklarla geri geri giderken frenli römorklarda kendisi otomatik fren yaptığı için gitmiyor. Ben geçici olarak bir çözüm buraya bir mil yaptım. Yani bu civatayı buraya geçirdiğimiz zaman bu geri geri giderken fren yapmayacak. Yani bu ya bir zincirle bunu buraya tutturacağız ya da arabada bir yerde bulunduracağız ki geri geri giderken bu mili buraya geçirmemiz lazım. Yoksa bu geri geri gitmez bu römork frenlediği için. Buna şöyle bir şey düşündüm. Mesela geliştirmek isteyen arkadaş olursa buraya bir mekanizmaya da bir tane redüktörlü motor küçük 12 voltluk bağlanıp geri vites lambasına bağlanabilir. Yani arabayı geri vitese taktığınız zaman otomatik buraya elektriği gönderir. Yani geri vites lambasından çıkan kabloyu buna şimdi elektrik tesisatı döşeyeceğiz ya. Döşediğimiz tesisattan bir kablo alıp bu redüktörlü motora getirip arabayı geri vitese taktığımız zaman burada otomatik fren sistemini iptal edecek bir sistem yapılabilir. Yani o zaman ne olur? Sen içeriden frene bastığın zaman, geri vitese taktığın zaman otomatikmen fren devre dışı kalır. Geri geri rahat gidebilirsin. Böyle bir sistem buna düşünülebilir. Ben uğraşacağım mı? Ben onunla uğraşmayacağım. Benim için gerek yok. Ben öyle çok aşırı bu römorklarla iş görmüyorum. Arada bir bana lazım oluyor. Bu fren benim için yeterli. El fren sisteminde de yine bunu inip veya durduğun zaman arabaya yük vermesini istiyorsan yine buraya bir redüktörlü motor uydurup elektrikli araçlarda zaten yani elektrikli dediğim el freni elektrikli olan araçlarda bunun yine o kablosundan bir kablo soketi bu frene getirip içeride arabanın el frenini çektiğiniz zaman bunun frenini çektirebilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, elektronik bir el freni yok arabada, mekanik el freni var. O zaman da bu el freni lambasından bir kablo alıp buraya taşıyıp burada oradan freni çektiğiniz zaman burayı uyaracak şekilde bu el frenini çektirip bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir sistem oluşturabilirsiniz. Şimdi bir önceki videomda söylemiştim. Bu videoda tekrar söylüyorum. Piyasada satılan karavanlar da dahil birçoğunun üzerinde amortisör yok. Yani amortisörsüz bu römorklar. Niye amortisör koymuyorlar orayı anlamış değilim. Ama amortisör olmadığı zaman yol konforunu çok aşırı bir şekilde etkiliyor. Mesela benim şu anda bu yaptığım römorku Ben bunu yük römorku yapacağım. Üstüne kasa oturtturacağım. Bunu arabanın arkasına taktığın zaman yolda arabanın hızı neyse o hızla gidersin. Bu römorkun arabanın arkasında olup olmadığını hissetme bile hissetmezsin. Ama amortisör olmazsa abi zıplayacak, sağa sola dönecek, işte ne bileyim seni sürekli rahatsız edecek, sürekli rahatsız edecek. Şimdi amortisörle süspansiyonu yani yaylanmayı birbirine karıştırıyorlar. Mesela bakın şu gördükleriniz amortisör. Ben bunları sökmedim. Bir önceki videoda gösterdim. Bunun içerisinde herhangi bir yay yok. Yani amortisör yaylanma görevi yapan bir şey değil. Bakın gördüğünüz gibi ben şimdi bunu size daha detaylı da anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bunların içerisinde herhangi bir yay yok. Yaylanma bu bizimki torsiyon dingil. Bunun içerisinde makaslar var. Bu makaslarla yaylanıyor. Bu dışarıdan makaslı da olabilir. Helezonlu da olabilir. Ama ne olursa olsun bunun üzerinde amortisör olması lazım. Mesela ben şu el frenini bir çekeyim. Arkadaşlar bakın şu anda amortisörler boşta. Ben şu anda üzerine çıktım. Bakın yaylanıyor. Gördüğünüz gibi yaylanma çalışıyor. Ama amortisör şu anda devre dışı. Amortisör devrede değil. Şimdi kimisi bu amortisörü yaylanan bir şey zannediyor. Amortisör yaylanan bir şey değil arkadaşlar. Amortisör ne işe yarıyor? Şimdi onu da size anlatayım. Daha eski videolarımda zaten bunu anlattım. Birçok videomda var. Ama size tekrar şuradan çizerek anlatayım. Şimdi arkadaşlar yolda gidiyorsunuz. Yolda giderken yolda böyle çukurlar, kasisler, tümsekler vesaire oluyor. Şimdi senin römorkun giderken şu normal seyir halindeki yol diyelim. Römorkun giderken bu çukurun üzerine çıkıyor teker. Çıkınca aşağı doğru bir düşme oluyor. Yani düşünce teker aşağı düşüyor. Bir yayın zıplaması gibi yukarı hareket ediyor. Yani düşüyor, zıplıyor. Amortisör olmadığı zaman bu zıplamaya devam ediyor. Veya arkada böyle bir sallantı oluyor. Tekerin biri çukura düşüyor, biri düşmüyor. Römorkun bir tarafı zıplarken bir tarafı zıplamıyor. Ne oluyor? Bu sefer römork arabanın arkasında sağ sol yapmaya başlıyor. Amortisör olduğu zaman amortisörün içerisinde bir valf sistemi var. Bu valf sistemi nasıl çalışıyor? Hidroli çukura düştüğü zaman amortisör hızlı bir şekilde çöküyor. Ama tekeri bırakırken böyle ağır ağır bırakıyor ki zıplamayı absürt etsin. Yani o zıplamayı alsın. Amortisörün görevi Yaylanmak değil yani. Bu zıplamayı, bu yoldaki dengesiz hareketi almak. Hatta bazen bu çamaşır makinelerinin içinde bile var. Makine o kadar hızlı dönüyor, dengesiz dönüyor ama makine hiç sallanmıyor. Bütün olay içeride bitiyor. Eğer o makinenin amortisörlerini sökün çamaşır makinesinden, evinizde başınıza bu arıza gelmiştir mesela. Makine evin içinde gezmeye başlıyor. Kapının önünde çalıştırıyorsun, öbür tarafa gidiyor. Orada çalıştırıyorsun, bu tarafa geliyor. İşte o makinenin içerisindeki amortisörler bozuk olduğu için. Şimdi nasıl izin alıyorlar? Nasıl bu römorkçulara bunun, yani ben sigorta şirketlerinin yerinde olsam üzerinde amortisör olmayan römorkları, karavanları trafik kazalarında veya yaşattıkları kazalarda sorumluluk almam. Yani çok önemli bir parça, çok önemli. Yani hayati bir mesele taşıyan bir parça plakalı, ruhsatlı fabrikadan çıkmış, gelmiş, şeyin üzerinde yok. Karavanın üzerinde yok, römorkun üzerinde yok. Yani amortisör bir çekilen, yani karavan da olur veya yük römorku da olur. Şase aynı şase. Bunun üzerinde amortisör çok önemli. Hatta başına gelen arkadaşlar olmuştur. Çeki oku kırılıyor. İçine koyduğu eşyalar gidene kadar raftan dökülüyor, zıplıyor, yer değiştiriyor. Yani bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Bunu yaşamanızın sebebi amortisör. Amortisör kesinlikle olacak. Ya benim römorkum makaslı. Ben buna nasıl amortisör takacağım? Bu makaslı. Abi tam bu dingilin olduğu yerden buraya bir şekilde buraya amortisör uyduracaksın. Veya benimki torsiyon dingilli. Abi buna da amortisör takacaksın. Bak ben takıyorum şu anda. Veya benimki helezonlu. Bu helezon içine amortisör takacaksın. Yani römorkta amortisör olmazsa römorktan hem verim alamazsın, hem keyif alamazsın. Hem römorkunun şasesi kırılır, demirleri kırılır. İşte içindeki eşyaların dağılır, duvara vidaladığın şeyler dökülür. Çünkü sürekli zıplıyorsun. Sen gözle görmüyorsun ama 1 santim, 2 santimlik bir taşın üzerinden bile geçerken bir zıplama gerçekleşiyor. Bu amortisör olmadığı zaman siz römorktan verim alamazsınız arkadaşlar. Yani amortisör olması lazım. Amortisörü bir şekilde yapmanız lazım. Bunu şimdi benim bir tane var dışarıda plakalı ruhsatlı bir tane şeyim var. Alman patentli Türkiye üretimi, yani Türkiye'de bir firma Almanya'dan patent almış. Üzerinde kullandığı parçalar Alman malı ama imalatı Türkiye'de yapılıyor. Bende bir tane var, şimdi onu size göstereceğim dışarıda. Arkadaşlar bu baktığım zaman yanıma gelen arkadaşlar da kırıklarını kaynatmaya getiriyorlar mesela. Ben yol kenarındayım. Çeki oku kırılmış, usta diyor bunu daha kalın yapalım. Ya ne kadar kalın yaparsan yap. Bu yine kırılacak. Kırılmaması için buna amortisör koymak lazım. Bakıyorum abi Dingilin üzerinde amortisörün yeri var. Bazen şasenin üstünde de yeri var ama amortisör yerinde yok. Bazen dingilin üstünde yeri var, şasede yeri yok. Oraya iki tane somun, iki tane pul kaynatıp yine amortisör takılabilir. Bunlar çok masraflı şeyler değil. Yani bir de masraflı olsun abi. Sen bununla yola çıkıyorsun, çoluğunu, çocuğunu, hanımını yanına alıyorsun. Belki 1000 kilometre, belki 900 kilometre yol gidiyorsun. Yani niye riske atacaksın? Ben bugün buna amortisör alacaktım dün. Yoktu buna uyduracağım şekilde. Ortalama fiyatları 1500-2000 lira civarında yani iş görecek amortisörün. Belki markasına, modeline göre, sizinkine uyacak durumuna göre belki piyasada az bulunan bir amortisörse 3-4 bin lira gibi bir para gidebilir. Ama bu amortisörü bir şekilde römorka koyun. Bu frenden daha önemli. Yani bir römorkun frenli olmasından amortisörlü olması daha önemli. Hepsi önemli ama amortisör daha önde geliyor. Şimdi bizim bu yaptığımız fren sistemi, hidrolikli fren sistemi. Bu fren sistemini halatlı da yapabilirsiniz. Sistem aynı çalışıyor. Ben şimdi size çizerek de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu bizim çeki okumuz olsun. Yani arabadan gelen şeyden, arkamızdaki römorktan gelen çeki oku olsun. Arkadaşlar benim oradaki size gösterdiğimde şurada böyle bir boru yapalım buraya. Burası boru. Bunun içerisine giren bir borumuz daha var. Ben bunları açık çiziyorum, orada belli olmuyor diye. Şimdi bu giden parçaya sabit olan parçadan bir yay yapıyoruz. Bu yayın basması için buraya bir parça daha sabitliyoruz. Yani bu mil bunun içerisinde oynayacak. Bunun arkasına ben ne yaptım? Fren merkezini oturtturdum. Şurada fren merkezimiz var. Buradan hortum çıkıyor, arkaya gidiyor. Buradan da sabitledik. Fren merkezinin içinde bir pompa var. Yani o pompayla hidroliği basıyor. Şimdi isterseniz bu fren merkezine hiç girmeden hurdacıdan aldığınız dingil veya gittiniz gerçekten römork için üretilmiş bir dingil aldınız. Bu dingilin üzerine yine ön taraftan gelen halatı getirip şuradan bir mekanizma yapıp arkaya doğru frene bastığınız zaman ittirecek şekle getirirseniz römork yine frenli oluyor. Yani fren önemli, çok önemli ama hidrolik freni niye yaptık? Bir önceki videoda var. Hidrolik fren, hidrolik daha hızlı hareket ediyor. Yani çok milimize bir dokunmayla arka tekerlere sinyal gönderiyor. Çok milimize bırakmayla da arkaya çok hızlı bir şekilde haber gönderdiği için dur kalklarda, yokuş inişlerinde, çıkışlarında Hidrolik hızlı hareket ediyor ama halat mekanik olduğu için halatın dışındaki kılıfıyla beraber halatı çek bırak çek bırak veya normal tamamı mekanik olsun halatsız. Orada bir esneme oynama oluyor. Sen arabaya fren basar basmaz arka freni algılayamayabiliyor. Veya sen arabada freni bırakıp yürümeye başladığında römork daha freni bırakmamış olabiliyor. Yokuş inerken de ne yapıyor? Freni basıp basıp bırakıyor, basıp basıp bırakıyor, basıp basıp bırakıyor. Bu sefer sen bir bakıyorsun, sen lastiklerden, tekerlerden duman çıkmaya başlamış. Arabanın tekerlerinde hiçbir şey yok ama römorkun tekerleri ısınmış. Bu da neyden kaynaklanıyor? Yine önemli bir detay. Şimdi ben bunun ön tarafına bir yay koydum ya. Hemen tekrar. Şuraya yay koydum ya. Benim aracıma koyduğum yük, arabaya ne kadar yük koyacaksam koyduğum yük, araba yokuş aşağı inerken veya park halindeyken bu yayı hiç arkaya basmaması lazım. Yani örnek veriyorum, ben bunu 600 kiloya göre mi ayarladım? Bu römorku 650 kilo koyarsam bu otomatikmen arkaya basar. Basmaması lazım. Ne zaman basacak? Ben frene bastığım zaman arkadan 600 kiloluk yük 650 kiloya, 700 kiloya çıktığı zaman, yani ittirmeye başladığı zaman fren devreye girecek. Araba yokuşta dururken bu şekilde römorkun o yayı esnetmemesi lazım. Bu da neden kaynaklanıyor? Alıyorsunuz bir tane şase başka bir yerden. Üzerine yapıyorsunuz bir tane karavan. Abi tüp koy, ocak koy, su deposu koy, onu koy, bunu koy, bilmem neyi koy. Aldığınız şase belki 500 kiloya göre ayarlanmış. Sizin üzerine yaptığınız yük 1 ton, 1,5 ton, 900 kilo. Sen yokuş inerken o yay devre dışı kalıyor. Yani zaten hep fren halinde duruyor. Ama bunu standardı neyse, aldığınızda kaç kiloya göre test yapılmışsa bu şeye. Mesela bu benimki de öyle. Benim bu karavana römorkuma mesela kendi ağırlığıyla beraber maksimum 600 kilodan fazla yük koyarsan benimki de yokuş aşağı dururken otomatik fren yapar. Ne yapacaksın? Onun taşıyabileceği kadar, istihap haddi ne kadarsa o kadar yükleneceksin. Ha, fazla yüklendin. O zaman yine bu işi bilen bir mekanikçi veya benim gibi hesap kitap yapabilen veya bir yaycı. Onun içerisinde bir yay var. Göstereceğim size şimdi dışarı çıkınca. Onlarla ayar yapmanız lazım. Yani bu araç yokuşta dururken durduğu yerde fren yapmaması lazım. Sen arabada frene basınca arkadaki yük artacak, artınca frene basacak. Bu sistem bu şekilde çalışıyor. Hidrolik fren de benim yapma sebebim dediğim gibi hidrolik daha hızlı hareket ediyor, daha hızlı sinyal veriyor. Arabayı daha güzel takip ediyor. Bir de yokuş inerken karavancı arkadaşlar fren, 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 fren inmenize gerek yok. Yani vites düşürün, kompresörle inin. Yani araba kendisi insin aşağıya.
Hızlanıp hızlanıp frene basarsan, hızlanıp hızlanıp frene basarsan römork sürekli arkadan böyle bir basıyor bir bırakıyor, bir basıyor bir bırakıyor. Arabaya da zarar verirsin, römorka da zarar verirsin. Son sistemimiz bu şekilde. Ben bunu size birazcık daha gezdireyim. Belki arkadaşlar aynı şekilde yapmak ister. Ayrıntımız daha var. Onu da size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle durdurayım. Bu parçaları internetten Boro Civata Mersin diye yazarsanız Koray Çift'te size bu parçaların hepsini gönderir. Şey hariç. Bu mekanik benim yaptığım parça hariç. Fren merkezini, işte bu tekerlekli kirkoyu, el frenini, çeki kaplinini, bunların tamamını Boro Civata'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Bu şekilde burada fren merkezimiz var. Borumuz buradan gidiyor. Buraya bir tane T koyduk. Hortumlarımızı bağladık. El fren halatlarımızı bu Megane 1'in dingili olduğu için hazır aldık. Halatlarımızı da yerine koyduk. Burada halatları birleştirmek için şöyle bir parça yaptım. Gördüğünüz gibi şuradan toparladım halatları. Buraya bir parça daha yaptım. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde bir parça yaptık. Buradan getirdik. El frenimizi koyduk. Şu anda gördüğünüz gibi tekere taş koymaya gerek yok. El frenini çekiyorsun. Römork sabitleniyor. Hatta şöyle bir sürelim bakalım bunu bir. Bakın arkadaşlar şu anda gidiyor. Bak el freni çektim, durdu. Olay böyle arkadaşlar. Bunu komple bitirmedim. Bitecek. Bu bittikten sonra şimdi ben size video çekmek için şimdi bunların hepsini sökeceğim üstünden. Bunlar vidalı. Tamamını çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra kaynaklarını tamamlayacağız. Tamamlandıktan sonra da boyayacağız. Tekrar parçaları takacağız. Yeni parçalar da boyalanmasın diye şey yapmak istemedim. Şimdi şu size dediğim öbür hazır satılan Alman patentli Türkiye'de üretilmiş römorkun yanına gidiyorum. Tiny House şasesi o normalde de sizin kullanım amacınıza göre onu değiştirebilirsiniz. Üzerine kasa yapıp arabada yük de taşıyabilirsiniz. Tabii onu çekecek uygun araba lazım. Şu kameramı bir çevireyim. Şimdi arkadaşlar bu 9 metre boyunda 2,40 genişliğinde bir şase. Bu Alman patentli, yani tekerleklerinden çeki okuna kadar, kaplinine kadar bu şey Alman patentli bir ürün. Şimdi bunun fren sistemi halatlı. Gördüğünüz gibi. Bizim fren sistemine çok benziyor. Her tekerden gelmiş. Burada parçaları birleştirmiş. Toplamış 4 tane tekerden. Bu plakalı, ruhsatlı. Plakalı, ruhsatlı bu römork. Ama gördüğünüz gibi üzerinde Amortisör yok. Amortisör koymamışlar. Hatta ve hatta amortisör koyacak yeri de yok. Yani koymak için şuraya bir parça yapmamız lazım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şuraya bir parça yapmamız lazım ki yani bunu ya kaynakla uzatacağız ya bir şey yapacağız. Buraya bir amortisör koymamız lazım. Tekerlerin dördüne de. Yani bakın buna, bu römorka kim incelemiş, nasıl incelemiş, nasıl bir inceleme yapmışlar? Trafiğe çıkma izni verilmiş. Bakın etiketleri, etiketleri her şey üzerinde mevcut. Buna izin vermişler. Buna plaka çıkıyor, bu muayeneye giriyor. Bu şekilde muayeneden geçiyor. Şimdi ön fren kısmına gidiyorum. Arkadaşlar bakın bizimkine çok benziyor. Bunun burada bir parçası var. Yalnız bunun yayı içinde. Bunlar hazır satılıyor. Bunu ben hazırda alabilirdim. Ama abi şu parçaya, şu gördüğünüz şu parçaya adamlar 20-25 bin lira para istiyorlar. Yani şu. Biz de bunu kendimiz yaptık. Bunun el freniyle normal fren hepsi bir arada çalışıyor. Şu el frenini boşa çıkartıyor. Çektiğin zaman bırakınca el freni devreye giriyor. Yok yani hiç şey yok. Geri geri gidecek, giderken kitleme mekanizması koymuş buraya ama o çalışmıyor. Yani içi boş. Bir bağlantısı yok. Yeri var, kendi yok. İşte yağlama yerini bırakmış. Yani arkadaşlar bunlar, bu mesela benim bu plakalı ruhsatlı, bunu almıştım ben. Alma sebebim ne? Şimdi plakalı ruhsatlı trafikte rahat dolaşmak için kullandığınız römorkun, karavanın evraklı olması lazım. Bu da 500 kilonun üzerinde 3 tonluk bu. Bunu ben yaparsam bu trafikte yürümez. Trafikte yürümeyeceği için ben bunu hazır almak zorunda kaldım. Çünkü bunu yapmaya benim yetkim yok. Yetki lazım. Bir yetkiyle yapmak lazım. Bunu üreten arkadaş da gitmiş yetkiyi Almanlardan almış. Yani arkadaşlar benim size anlatmak istediğim ne? Ezbere iş yapmayın. İşte bunun kitabı var. Açın okuyun, inceleyin. İşte internetten bakın, benim videolarıma bakın. Önceki videolara bakın. Bir de bir husus daha var. Bu yorumlara çokça yazılmış. Ya Haşim Usta bunun hazırı satılıyor. Sen niye bu şeyi kullanıyorsun? İşte Renault'un, Menon'un hurdadan çıkma torsiyon dingil. Abi şimdi bunun hazırı Benim istediğim kalitede değil bir kere. Belki yük olarak daha fazla taşıyor olabilir ama zaten bunu bizim yapıp trafiğe sokma yetkimiz yok. 500 kilonun altında kullanabiliyorsun ama yine üretim yapamazsın. Kendine yapıp kullanabilirsin. Bunu satamazsın. Yani ben ne kadar sağlam, ne kadar iyi yaparsam yapayım, benim yapmış olduğum römorkla birisi kazaya bulaşırsa, birisi bununla kaza yaparsa, bunu kim yaptı, Haşim Usta yaptı dedikleri zaman sıkıntıya girersin. Çünkü senin bunu üretecek yetkin yok. Türkiye'deki birçok firmanın da zaten yok. Ya kaçak yapıyor, evraklı olanlar da dediğim gibi gidiyor yurt dışından bir yerle bir anlaşma yapıyor, birkaç evrak düzenliyor. İşte abi ayarlıyor, dayı ayarlıyor, böyle amortisörsüz, amortisörsüz eksik bir şekilde piyasaya sürüyor. Benim bunları hurdacıdan alma sebebim, abi yani bugün en kötü araba bile olsa, bildiğiniz en kötü markadaki bir araba bile olsa, arabalar gerçekten çok böyle üstün sınavlardan, testlerden geçiyor yani. Kaza testleri, bilmem ne testleri, fren testleri bir römorktan daha fazla inceleniyor. Bir sürü ülkelere bunu satabilmek için o ülkelerin yönetmeliklerine göre arabalarda deney yapılıyor. Bugün bir Peugeot'un, işte bir Ford'un veya bir Renault'un dingili senin internetten alacağın hazır römork dingiline 1000 basar. Sen o hazır aldığın dingille bile römork yapamazsın. Yani bunun tamamının, bu römorkun tamamının bitmiş bir projesini ve üretim hakkın olması lazım. Mesela ben videolarımda niye diyorum bunu biz yapıp satmıyoruz? Yapamayız abi. Yapmamız suç, satmamız suç. Bunu yaparım, kendim kullanırım. Sen de yapar kendin kullanırsın. Ya da bu bilgilerden faydalanıp kendi yapmış olduğun, kendi kullanmış olduğun karavanın eksiklerini tamamlayabilirsin. Yani neymiş? Amortisör şart abi. Amortisör olacak. Fren olursa çok iyi olur. Düz yolda çok önemli değil ama frenin olması kaza riskini düşürüyor abi. Daha rahat arabayı kullanabiliyorsun. Arabanın kendi frenleri çok yorulmuyor. Gibi gibi şeyler. Yine kafanıza takılan bir şey olursa ben size yardımcı olurum. Ama dediğim gibi o çeki okunun kırılması, römorkun şasesindeki kırılmalar, ondan sonra içindeki eşyaların dağılması vesaire, bunların tamamı amortisörün olmamasından kaynaklanıyor. Fren sıkıntıları da dediğim gibi benim bu parçayı kendim yaptım. Kendim yapabildiğim için yaptım. Bunu hazır aldığım zaman o konutunu az önce gösterdiğim 25.000 lira ve bunun kadar da güvenli, bunun kadar da sağlam değil yani. Bak bu ondan daha sağlam. Daha güvenli, daha teferruatlı. Hatta kafa tutan varsa sponsor olsun. Gelsin onun frenleriyle bir firma çıksın desin ki Haşim Usta benim yaptığım römork Bundan daha iyi fren tutar. Aynı bu şekilde bir tane frenli küçük römork getirsin. Getirsin abi, yarıştıralım, video çekelim. Atalım, sponsor olsun derken ben bir şey istemiyorum yani. Beni oraya çağırmasın. Kendi çıksın gelsin buraya. Römorkunu da getirsin abi. Videosunu çekelim, sonra desin ki bak ben karavan için yaptım. Haşim Usta'yla da baktık. Gerçekten kullanılır. Ben şu anda bunun frenini bütün karavanların, bütün römorkların freniyle yarıştırırım yani. Bu kadar ciddi konuşuyorum size. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine takıldığınız bir konu olursa sorarsınız. Bir sürü videolarımız var. Eski römork videolarımız da var. Onlara da bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, ihtiyacı olanlara gönderin. Gruplara atın, görsünler yani bu amortisörün önemini, frenin önemini, ne yapılması gerektiğini çözsün arkadaşlar. Tamam. Var mı başka bir sıkıntı? Duymuyorum vallahi, doğru. Ben konuşuyorum. Siz ben nereden duyacaksınız? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.